Mi?
Ne dedin? Aynen. Tam C C'ye dön. Çünkü bana almasın.
Tamam, bir dakika. Ben o zaman sıfır atak yapacağım.
Tabii tabii tabii. Olay bizde. Sen bizi taklayacaksın. Beni de beni. Ya olduğu kadar ya. Yayın da olsun maksat. Hani bir iki S C P K atan. Hep fan fan olmaz. Niye boyu alayım mı lan partiye? Jobs Blessing var. Yani ya da D P. Evet.
Arkadaş.
Heh.
Yanlış veriyorum skill'lere ya. Hep düşüyor fazla. O zaman Ibex'leri alalım üzerimize de Ibex.
Hazır mıyız?
Bir saniye abi.
Ben atladım B bire, sen de gelirsin sonrasında.
Tamam.
Şimdi
Beni geri attı oyun.
B ikideyim. Aha B iki buldum birinciliği.
Geliyorum. Neredeydiniz? Ben. Tamam, atla tekrar belki.
Atladım. on.
<laughs> On, öldük abi. Dur. Herif farklı dizdim ya.
B iki, B iki atladım.
Ya Tom Danger yedik, dur.
Tamam, bir çıkamadık.
Biri atla tamam.
Bir dakika bir dakika. O hangi e, partiydi bizi kesen mageler?
Biri atla. Niye ne oldu ki?
Görmedim mi? Mezar attı üzerinize de merak ettim yani.
Yok, onlar siyorlar siyorlar.
Ha, C E O'lar. Yok, C E O'lar atmadı bu arada. A S V vardı. A S'lerden biriydi.
Olabilir.
Da geldi.
Tamam, gir şu saltanatın içinde abi taklit. Saltanat taklidi yap. <laughs> Geliyorlar bu arada. Hop ben öldüm.
Gel gel.
Evre atladım. Geliyorum. Diyorsa mage lazımsa Beko'yu çağır gelsin.
Toplanamıyoruz ki. B ikiye gelir biz seviyiz. Üç kişi toplanamıyoruz şu anda.
Abi. Şu an evin içinde bir savaş veriyorum. Sinekle.
Ne sineği ya? Bok sineği.
<laughs> Yok değil de. Geldim. Hadi bak. Aha vatlar. Kolu geldi.
Gel gel. Sonra bakarız. Kür lazım.
Aldım teklini.
Tamam kür lazım. Sallayayım.
Bir, tamam aldım kürünü.
Gel gel bunlar oynarız gel. Tamam tamam. <laughs>
<laughs> Zaten bunları yakaladık mı zaten tek atıyorsunuz da sos oldukları için.
Oğlum şu var. Ben de diyorum nasıl kestim onu?
Abi görmüyor musun ya maşyerin üç atlısı burada.
Ne? Başarının üç atlısı mı?
Tabii tabii.
<laughs>
Dördüncüleri yok henüz. Baksana şunlara Allah aşkına. Bir dakika izle şunları ya bak. O kadar şey oynuyorlar ki. Sinir bozucu.
Gel bakalım mister Brown. Oo, mageler gel çık çık.
Bunlar bize vurur.
Bana merak ediyorum. Bence eksik. No. Eksikler lan gel gel. Yok yok.
Dur abi bizi sürüyorlar görmüyor musun ya?
Vuruyorlar.
Çok az önümüze.
At tonat tonat abi tonat.
Nasıl atayım ki tamam.
Abi heal aldım ya orada hemen.
Mage tekledi sonra senin yılını almalı aldıktan sonra B iki atladı.
Ah be. Tamam geldik. Zehir kürü alayım ya.
De Kaos Yunan iki, Peros üç üç.
Abi o şey e, Price'ı vardı ya onun.
Oo, Azteka sokçu ha.
Bir salak Calderon. Ya bunlara biz oynayamayız az kişi olduğumuz için. Beni tut, beni tut.
Niye oradan gidiyorsun ki?
Adamları üzerimize çekmek için.
Gel gel. Helal lan.
Bakma. Bak ne oldu? <laughs> Gördün mü?
Güzel taktik. Güzel taktik.
Ya aslanım mageler ya. Kim bunlar? Reçar mı? Bir tane Laz da burada var.
Nerede? Ha.
Ne bileyim adam Laz koymuş şeyini.
Tanıyorum şimdi. Legenderiniz öldü. Öldü. T P
Tamam çık çıktı. on beş basayım.
Gel gel, affetme. Gel gel.
Niye mesela?
Ne? Sollu gelmiş.
Yok bir şey.
Nasıl? Nasıl niye?
Or düşsün gir. Aldım teklini. Of tek yedik abi ya. B P olduğumuz için. iki bir. Nereye atlayalım?
Bir.
Lan bir.
Mert.
Efendim abi.
<laughs> Ben.
<laughs> Ben ölmedim ya. Bir onu aldım tamam devam et sen. Vur ona vur vur. <laughs> Adam bayıldı lan.
Affetmeme kaç vurdu?
Bir de birinden patladı ya galiba. Yok şey. Abi N X T geldi, N X T geldi, N X T geldi.
Oo.
Kaç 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 kaç. Sollu kaç. Neferi kovalıyorlar. <laughs>
Bakayım Yıldırım'a kaç vuracağım?
Bırak abi ne kaşın şey yapıyorsun adamlara kışkırtıyorsun. Gel bak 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 bu bana des üzerime
Kim lan?
oğlum. Abi bak benim üzerime tor at.
Gel gel
Benim üzerime tor atsın sen desat vur. Tamam mı?
gel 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 gel.
Yani burada mageler var sen gidiyorsun kimle oynuyorsun. Aldım onu rahat oyna. Aldım tekneni.
Ne onda?
Aldım tekneni. N X T geldi abi. Ya sen öldün Nefer ölme diyor. Abi arkada var ya ırk kaldırtacaktım sana ya.
<laughs> İlk kaldı burada. İki atladım.
Bir, neresi az önce atladığımız yer mi?
Bilmiyorum. Orası birdi. Geliyor sana doğru.
Tamam.
Ortada buluşalım.
Tamam gel ya.
Gel gel. Aşkım buraya oynarız gel.
Bak benim ben adamların içine gireceğim. Benim kafama tor atacaksınız. İşi bitireceğiz.
Niye yaktın ki beni?
Bunlar kim? Jack.
ikiye.
Ha.
Neredesin?
Her yerdeyim. Kör atacak. Atmadı. Nova attı. Ee sen şimdi nane yemedin.
Deyim bu arada Mono'ya geldim de.
on K gireceğim oraya.
S patladı bu arada ya. Bir on daha çevirin lan. Geldim, dayanın lan.
Nereye çevirelim ben?
Atla biri atla. Ben çevirmedim.
Bir
Siz çevirin. Niye kestiniz ki kardeşim ya? Vatlar.
Birdeyim.
Vatlara vurdum abi peki bir tur. <laughs>
Gireceğiz zaten. P K'dayım kanka.
Abi ben beni arkada bıraktınız. Ya şu bir be aynı anda atlayın ya. Hah. Değil mi?
Tamam atladım.
Ya Aztekas mı geldi?
Kür lazım bana. Dev Süper Lig.
Bak bana de sol şeysi. Yo.
Sol özgürler. Hazır mısın?
<laughs> Ben gideyim bak bana üstüme ya hemen.
Bekliyorum. Vururuz.
<laughs> Abi sen niye şey yaptın ya? Bu kadar erken niye attınız kardeşim?
Ah!
Bu kadar erken niye attınız o toru ya? Bir bekleyin. <laughs> Ya ben, ben adamların içine yürüyeyim. Kafama tor at, desol vur ya. Düşerse düşer.
Gel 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 gel. Burada piç var.
Neredesin?
Buradayım.
B iki mono mu?
Bir, bir.
Dur geliyorum. Bak bak bak. Be- beni gördün mü abi? Beni gördün mü? Ha, desol, desol, desol. Desol Z'den git. Ben aldım on. Kür çevirdim. Kalkan düşürdü ya. Bir, beni tutun. Aldım on. Abi çok kalabalıklar.
Fark ettim onu.
<laughs> Sonunda çok kalabalık oldular ya.
Bir anda beş kişi oldu.
Evet, çünkü biz çok çabuk beş kişi oluyoruz ha.
İki atla, iki atla, iki atla.
<laughs> Aldım. Dur Hankook takayım da belki bir veririz arada bir.
Aha.
Bunlar okçu ya. Okçuya dayanmaz.
Evet, o yüzden öyle mi? Kür lazım bana. Atak kırma, atak tekrar, atak kırma. Öldürmezsiniz değil mi beni onlar arkadaşlar? Aynen yeşil.
Gel bakayım. Calderon, Calderon komşuları var mı?
Attım kür. Kendini tut. Eferi. Dal onu dal. Malisli Legendary. Dur şu Master on beş atayım da. Abi çok ileri git.
Sakin ol lan. Ha, <laughs> mananız yok. <laughs>
<laughs> İşte B P Price'ın olayı da bu.
Gel gel. Yolu gidiyorlar ama.
Magiler vurdular onları.
Ha, o yüzden mi? Evet, önümüzde bunlar var. Bakayım ha.
Magi nereden vurdu da öldürdü onları ya? Ya kardeş vurma.
Bak. Sakın durma bak, arkandan şey geliyor. Sakın durma. Durma, dur, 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 durma.
Beni geri
<laughs> Oyun geri attı. <laughs>
Geçmiş olsun, kurban verdik.
Niye?
Sen, sen öleceksin ki biz yaşayacağız kardeş. <laughs>
<laughs>
Ya bırak ya Allah aşkına. Abi dur dur dur.
Mert.
Çık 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 çık.
Albatros oynayacağım ben.
Ha tamam. Oğlum vurmayın lan. Aldım teklini. Yoğun aldım.
Mert, atak ver.
Abi dur dur dur.
Yok yok. Abi dur dur dur. Ne oğlum, öldük zaten.
Bunlar çok kalabalık. <laughs> Dur ya bunlar çok kalabalık oldu yani. Atak ver diyorsun da. Price düşmüş ya.
Price düşmüş dedim.
Tabii. <laughs> Abi bu e, T S'de sıkıntı var yalnız.
Gidiyor.
Gün içinde çok e, patlıyor ya. İki kere üç kere oluyor. Bu işi bir halletmek lazım.
Geldim mi?
Kanta Event'e bir Angel atar mıyız?
Neye?
Kanta Event var ya.
İki atla B iki. Bırak Angel'ı. B iki atla karşı.
Zaten
Gel. Bunlar oynarız bence, gel.
abi okçu partiye biz hani zor yaparız. Yakalarsak böyle. Mesela adam light fit'i biterse tamam. Sana bir anda iskirma seksen patlayabilirler.
Gel. Gel. Beni arkadan tanklayın yeter.
Evet be.
Hepsi küre duracak diyorsun yani. S C'm bitiyor. Ben de duracağım. <laughs> Tüm geri sollu gel. S C'm bitiyor çünkü.
Hayır bunlar bir de price yok ya, olayın saçmalığı. Lan. Yeşeni aldım. <laughs> Ice shot yedi. Lemedi aşağıya. Aa bu ne?
Bu Mage. O Gaddar'a bak.
Oo. on K dönmedi.
on, on, on.
Bende lag var abi.
Aldım on. Bir on daha aldım. Çık abi bana desat.
İsim yok.
Aa ben de öldüm. Kafamdakini temizle ya.
Ya elim nasıl düşüyor görüyorsun değil mi mesela yani? on K'ya. Neyse S C'ne bas atla. bire iki bir.
Bir.
Atladım.
Bir ton at Mert. İnternet koptu.
Yeni